Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Patapersoy ile beraber Backrooms'un... Evet arkadaşlar, şimdi biz o başladığımız yerde station ve fan olan yerde fandan gittik ve önümüze bir kaydırak çıktı, buraya geldik ama o fan olan yeri size gösteremedim çünkü kodlayıcı hatası diye bir şey çıkardı. Şimdi o kaydıraktan kaydık, buraya geldik ve aynı yerlerde değiliz.
Ve ben burada garip bir yer buldum. Ha, yine aynı kaydırakmış.
Nerede başladın ki?
Böyle havuzda.
Bu arada aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abone olmamıza çok az kaldı lütfen.
Sen havuzda değil misin?
Havuzlu bir yerdeyim ama çok
Yani alçak havuz. Burası sonsuzluğa gidiyor.
havuzlu ama sonsuz kapılar var gibi böyle.
Biz birbirimizi bulamayız burada. Evet, biz birbirimizi nasıl bulacağız?
Bilmiyorum.
Rastgele gidiyorum ben.
Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Ben koşa koşa gideceğim.
Stamina.
Yani şey, tehlikeli olup Aa, merdiven var yukarı giden bir tane.
Aa, ben de garip yalak gibi bir yer <laughs> buldum.
<laughs> Yukarı giden merdiven gördün mü bir tane?
Hayır, çık.
Tamam, çıkıyorum yukarı.
Belki kaydıraklara geri döneriz.
Yeşil kapı var. Exit yazıyor olabilir. Üstünde yeşil işaret var. Ne o? Exit yazıyor valla. Açıyorum kapıyı.
Gir.
Aa, yine tünele geldim, bölüm seçmeli olan. Ama hiçbir şey yok şu an. Işınlayacak şimdi büyük ihtimalle.
Nasıl yani?
Şimdi geleceksin sen buraya.
Aa, bir yerden aşağı düştüm ve öldüm.
Senin buraya gelmen lazım galiba.
Öldüm.
Nasıl olacak?
Ben öldüm.
Işınlamıyor beni. Geri mi gideceğim?
Ne bileyim.
Şurada beyaz bir yer var ama bu ne? Gidemiyorum. Aa, tamam, attı attı. Yine mi? Yine mi burası?
Ya.
Buraya iki tane fenerim var. Heh.
At bir tanesini.
Level 7'yi mi bitirdik? Level 7'yi bitirdik. Aa, çıkış yazıyor. Gidemiyoruz. Gitmeme izin vermiyor.
Tabii gidemeyiz.
7. 7 kitle.
Yo, ben gidiyorum. Sen nasıl gidemiyorsun?
Allah Allah.
Ya burası.
Aa, gittim.
Buradan daha önce geçtik ki biz.
Evet ben gitmeyelim oraya. Bir şey var yok değil mi? Ya.
Hayır.
Başka kapı açılıyorsa 94 falan ne alakaysa. 94 kitle. 37 açıldı. Aa gel. Evet 37. Yine burası. Aynen.
Sen çıktığın yer mi orası? Yine farklı yerde doğduk.
Bir saniye. Ben de aynı yerde doğdum önceki doğduğumla.
Ben de aynı yerde doğdum.
O zaman oraya gitmeyeceğiz.
Böyle giriyorum, ekran böyle cızırdamaya başlıyor. İçeri girdim.
Evet.
Kalp krizi geçirdim, öldüm.
Tamam, ben girmeyeyim o zaman. Almayayım.
Çok garipti.
Abi ben de bir yere geldim şu an.
Heh, az önce ben buraya geldim. Sola git. Tamam yani şimdi öldüğüm değil de daha önce öldüğümde sola gidip gidersen boşluk var.
Tamam.
Oraya gitme.
Düz gideyim.
Düz git.
Burada bir şey var gibi duruyor çünkü.
Tamam. Bu ne acaba?
Sesimizi duyan bir şey yok gibi duruyor. Gelirdi çoktan.
Sesimi duyan var mı?
Ne var orada?
Oraya gidersen kalp krizi geçiriyorsun.
Ya.
Geçirdim az önce. İstiyorsan geçir.
Denemem lazım.
Böyle ekran bir garip oluyor.
Aynen tamam. Geri gidince düzeliyor. Gidersem ölüyor mu? Bakayım ne var diye.
Gidersen ölüyorsun.
Şöyle. Çok şey ama büyük burası.
Yerdeki parçacıklar benim cesedim mi?
Bilmiyorum.
Kemiklerim mi acaba?
Bence öyle. Ben gideceğim.
Ölüyorum değil mi? Kalp öleceğim. Evet. Kulağım öldü.
Lan ölmedin. Ha, öldün.
Öldüm öldüm. Uzun bir süre bekletti de. Aynı yerde doğdum, tamam.
Bir garip burası.
Cebimde bir şey yok.
Tamam bak hani doğunca hani kolonlu gibi bir yerdesin ya. Böyle yuvarlak kolonlar var.
Evet. Hayır yok.
Nasıl yok?
Öyle bir yerde değilim ya.
Tamam çok kapalı yere geçme be. Belki birbirimizi buluruz.
Dikdörtgen bir odadayım. Odanın ortasından havuz geçiyor ama çizgi şekilde. Yukarıda da çizgi şekilde sunroof gibi bir şey var.
Yalak gibi değil mi?
Yalan ne olduğunu bilmiyorum.
Yalak gibi değil mi? Ha. Hayvanların su içtiği.
Yine emin değilim öyle olup olmadığından. Ama gidecek yol yok başka. Soldan gideceğim bu sefer. Sağ taraf benim kalp krizi geçirdiğim yer. Ve az önce düz gittim. Bu sefer soldan gideceğim.
Vallahi çok kapı var burada. İşimiz. Aa!
Bu kim? Bu kim? Bu kim? <laughs> Kimlik, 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 kimlik.
Ben.
Tamam.
Korktum ya üstüme koşan bir şey görünce.
Ben de korktum.
Tamam oradan geldim ben.
Peki sen buradan başlıyorsun.
Oradan geldim.
Tamam böyle gidelim.
Tamam nereden birbirimizi bulacağımızı öğrendik.
Burada ne var? Böyle tamam. Böyle boş boş arayacağız. Tamam sen benim solumdaymışsın.
<laughs>
İşte. O yukarı çıkınca beni tünele atmıştı. Bizim geldiğimiz tünele. Aynı yere atacak yine.
Gitmeyelim.
Köşelerde bir şey olması lazım böyle ya. Ortada olsa görürdük. Bunun gibi mesela.
Ha.
Başka bir şey? Dur sen oradan gir bir, ben geleceğim. Burada bir şey var. Burada bir şey yok, geliyorum. O kalp krizi geçirdiğimiz yere girmeyeceğiz.
İşte buradan baktığım yere gidersen aşağı düşüyorsun. Dünyadan ölüyorsun.
O zaman sağdan gideceğiz, tek yol. Buraya yani, aynen.
Bak işte yuvarlak kolon derken bundan bahsediyordum.
Yorumları bu arada kaset yazmayı unutmayın.
Yuvarlak kolon derken bunlardan bahsediyordum.
Hepsine like atacağız.
Bunun gibi bir yerde doğuyoruz.
Ben böyle bir yerde başlamadım ya.
Bu ne be? Işık yok mu?
Var ileride.
Gitmeyelim.
İleride var ama.
Ha tamam.
Işık var ileride. Sadece farklı bir yer. Burası tehlikeli olabilir.
Tam backrooms. Aa ışık.
Ben olsam burayı tehlikeli yapardım bu arada. Ama çok da saklanacağımız bir yer yok zaten. Sağ tarafta da var ışık. Benim baktığım yerde.
Bence bilmiyorum. Önce bir buraya deneyelim.
Sen oradan git azıcık. Ben arkandan geleceğim.
Aa bu ne?
Bence tehlikeli.
Derin bu.
Arkandan geliyor.
Of. Dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yer.
Orada bir tane daha yol var bu arada bizim geldiğimiz yerde, sağ taraf dediğim.
Evet. Işık mı?
Buradan bir şey çıkmazsa oraya gideceğiz. Aa, iki tane yol. Bu tarafta bir şey yok. O diğer Aa, kalp krizi geçirdiğimiz yer burası.
Kalp krizi.
Azıcık gireyim bir, ekran şey oluyor mu? Oluyor oluyor. Geri geri geri.
Sen gece bir rüzgar sesi çıkıyor.
Aynen o sağ tarafa gideceğiz.
Evet.
Hem daha değişik duruyordu kare.
Efendim?
Bana mı dedin?
Ha. Evet sanırım. Anlamadım sanırım.
Ha, kare olan bir yer vardı sağ tarafta. Girişi biraz daha farklı duruyordu.
Evet. Benim çok merak ettiğim şey aşağı inersem ne olur?
Dene. Ben inmezdim. Tamam, çok da durmamak lazım aşağıda değil mi? Gel.
Bilmem. Direkt çıktım ben bir şey olmayınca.
Oradaki kapıya gidelim gel.
Bekle stamina.
Tamam koşmuyor. Başka kapı yok. Başka gidebileceğimiz yer de yok gibi duruyor. Ve burası kesin farklı. Top var. Top yokmuş. Pardon.
Aa ha.
Aa bura nere?
Yeni. Oha.
Efendim ne oldu?
Bak. Şey bulduk.
Çıkış yazıyor. Dur. Dur beraber girelim. Arkamdan bir şey kovalamasın şimdi. Staminam yok.
Şey burada bir şey yapacağız bak. Burada bir şey yapacağız kesin.
Exit yazıyor ama. Dursana bir olduğun yerde.
Dur bekle. Burası olaylı. Bu simitler boşuna burada yoktur.
Köşelerden gideceğiz öncelikle. Bence. Ben
Bu simitler boşuna burada yok. Biz havuza düşeceğiz şimdi görürsün.
tamam sen soldan ben sağdan gideyim.
Ya da ben şaşırdım.
Bence düşmeyiz ya. Gel.
Tamam, düşmedim.
İki tane exit var. Bence burası. Çıkış aynen. Ne oldu?
Aa.
Kapıyı açmadım. Aa, level run. Koş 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 koş.
Lan bu ne?
Arkamda mısın? Koşman lazım. Biri kovalayacak.
Bu ne?
Koş sadece. Peşimde misin?
Evet.
Tamam koş. Peşinden biri kovalıyor. Roblox'taki Doors'taki şey gibi.
Aa, takıldım. Ben gittim.
Ben de takıldım. Ya, ölmedim ben hala. Ama çok kapatıyorlar önümüzü be. Oha. Ölürüm ki öyle. Nereden atlayacağım başka?
Oha, yaratıklar çok garip.
Görmedim ben yaratığı. Koş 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 koş.
Lan dur. Neredeyim? Ha.
Of. Beni öldürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor ya. Tamam. Ezberlememiz lazım bizim burayı.
Aha, kaldım.
Ölürüz. Kapı kapı kapı.
Kapıya takıldık.
Bence iyi gidiyorum.
Hadi yaparsın. Hadi.
Kapı kapı kapı. Bura orası değilmiş çıkış.
Helal be.
Aa yok, çıktım.
İşte bu. İşte bu.
Nereye gel? O kim? O kim?
Lan.
O kim lan? O adam hiç iyi durmuyor biliyor musun?
Tamam. Bizi göremiyor. Bizi göremiyor. Bizi göremiyor.
Güzel, bir saniye.
Tamam.
Oyundaki sesimizi duymuyor.
Bu şey bizi duyamıyor. Ya bizi duyabiliyor, göremiyor.
Aynen. Umarım öyledir. Geliyor şu an.
Aşağıda çünkü yazı çıktı. Bu şeyden sessiz olsak iyi olur, göremiyor diye.
Aa. The End yazıyor bu arada ama kesin son değil. Çünkü 24 bölüm olduğunu biliyorum. Badem suyu falan var raflarda ama farklı şeyler de var. Tamam, eğilerek gideceğiz. Sen o tarafa git, ben soldan gidiyorum.
Yakınlaşırsa dur bu arada.
Tamam.
Garip bir yaratık. Ayağa kalkmak serbest sonuçta.
Şşş deyip duruyor.
Evet. Fener buldum.
Badem suyu buldum ben de. Çok değişik ya. Bu ne, fire exit tuşu var.
Korkunç. Lan.
Kötü bir şey yaptım.
Düzelt. Benim el fenerim var. Sorun değil de.
Ben de buldum.
Ama düzeltemiyor mu?
Hayır. Fire exit ışıkları kapattı. Şey, ateş şey
Kim kapattı ışıkları?
şey yaptım. Yangın tuşuna bastım, ışıklar gitti. Lan. Bilgisayar açtım bir tane. Bir şey taktım ya da. 32.
Bakalım buraya koyabilecek bir şey bulabilecek miyim?
Koyabilecek bir şey bulabilir miyim? 32 yazıyor ekranda. Kaset bulup bilgisayarda oynatacağız.
Neden ışıkları kapattın?
Devam ediyorsun. Işık ben kapatmadım.
Fenerim yok.
Ben duruyordum olduğum yerde. Ha şey olmuştu zaten. Ben Fire Exit'e basmadan önce kapanmıştı tam.
Tamam. Ben envantere iki tane şey aldım, kaset aldım. İkisi de envanterimde değil şu an. Yani bir yere taktım ben onları.
Tamam.
Senin yanına geleyim de yan yana gezelim. Neredesin?
Şurada ben el feneri buldum.
Ah tamam.
El feneri buldum.
Geliyorum yanına. Ben de burada iki tane şey buldum işte.
Bunun altına girersek yakalamaz bence. Altındayken geliyor. Altına, ha tamam, gelmiyor şu an. Rastgele geziyor ama önümüze çıkar söylüyoruz. Işıklar var şimdi. Direkt kaset toplayalım bence başlangıçta.
Zaten.
Ha tamam.
Önce bilgisayarı aktifleştirelim.
Tamam.
Benim o iki bulduğum iki kaset belki boşuna gitti.
Sen bilgisayara git. Sen bilgisayara git.
Bekle, bir kasetlere dokunma.
Tamam, bekliyorum. Kasetin yanında bekleyeceğim. Canavar üstüne geliyorsa eğilerek diğer tarafa git. Üstüne gelince ölüyorsun ya. Belki kaçarsın o şekilde. Tıkla bilgisayara. Kaç yazıyor? 32.
32. Evet, benim o kasetler boşuna gitmiş.
Alayım şunu. 31 oldu.
31'e düştü.
O kadar toplayacağız mı cidden?
<laughs> Her kaset farklı numara azaltıyor bence.
Aha. Öyleyse iyi. Şu an kaç? 2 tane daha buldum.
29.
Tek sayıyor. 32 tane kaset bulacağız.
Tamam da benim bulduğum 4 saydı.
Ben de bulmuşumdur ölmeden önce büyük ihtimalle.
Tamam. Sen kaç tane buldun şimdi toplamda?
Şu an kaç? 28 olmuş olması lazım. 1 1 azaltıyorsa.
Dur, şu an ben de uzaktayım. 2 tane buldum. Şu an toplamda kaç tane bulduğunu söyle.
5
1, 2, 7.
6 7
7 mi tane mi buldun?
6 7, şu an 7. Şu an 8.
Ben de 2 tane buldum. 8, 9, 10. 22 oldu.
Tamam. Her bir tamam.
Evet. Her kaset bir puan.
Hızlı saniye.
Uzaklaştı.
Ne? Ne oldu az önce?
<laughs> Bir anda bir anda herhalde son bir şeye bakarken ses çıkardın.
OBS'ye baktım 2 saniye. Tamam, şimdi şey yapacağız. Sadece kaset arayacağız. Bir de biri ölürse çok kötü olur. Baştan başlarız.
Bekle, bilgisayarı açayım ben.
Tamam, aç. Sakın ölme.
Dur. Üstüme üstüme geliyor şerefsiz.
Çok kolay ölmezsek.
Uy.
Tamam, basarsın sen. Başarırsın. Tamam. 32. Buldum bir tane.
Ben sağa gideyim. Tamam, her bulduğunda bir tane düş. Bilelim kaç olduğunu.
30. Söyleyeceğim her bulduğunda. Ben 30 en son. Sen bulduğunda 29 de.
Tamam. İkinci feneri buldum. Lazım olsa sana veririm.
Tamam. A kaset.
29 mu yani?
26. 8. Nerede? El feneriymiş. Ha, yukarıda.
O rafların... Aa, fener miymiş o?
Dur, yukarıda bir tane daha var. 7.
Ben o
6 burada. 6.
uzakta şu an.
5 burada. 5. Sıfıra gidince bu arada bitecek. Biz o yüzden sayıyoruz şu an. Anlamayan varsa. Yok mu başka?
Bilgisayarda çünkü her bir kasette numara düşüyordu. O yüzden sayıyoruz.
El feneri.
3 galiba. Bir git.
3 yazıyor. 3 yazıyor.
Çok güzel.
Ama o 3 nerede acaba? Bütün map'i dolaştıracak şimdi.
O el feneri. Masanın üstü. Kaset. Aa, kaset. 2. 2 tane kaldı. Hadi. Nerede ya? Bunlar ha, o burada. Ya.
<laughs>
Ha. Yaparız yaparız hadi.
Ben sana demiştim.
Sese gelmiyor uzaktayken. Bir başlatsana bilgisayarı, şu an 6 tane kaset topladım, ne olacak?
Ayı ne ara atlan topadın?
O aa.
Ölelim o zaman.
Öl. Uzaktayken yürüyünce bazen duymuyor da onu denedim. Hızlıca yapmak için. Bilgisayarı başlatacağız ve bayağı hızlı kaset arayacağız. Işık varken çok güzel gözüküyorlar.
Ne kadar hızlı?
Koşmadan ama
Bayağı.
nasıl duydun gördüm ben. Direkt koşup başlatacağım bunu. Aa, işe yaramadı.
Bir daha öyle bir şey yapma.
İşe yaramadı. Ölmeseydin iyi gidiyorduk orada. Ama beni nasıl öldürdü sonra. Neyse. Dur yürüyerek gitsem uzaktan duymuyor. Tamam 32 şu an. Sen oradan mı gidiyorsun?
Tamam.
Tamam. Dikkatli bak ama. Ben de.
31, 30.
29.
İki tane fener var aldım ben burada sana lazım olur diye.
Tamam 28. 27.
26, 19,
Aa öyle.
18.
Of benim yerimde var 2-3 tane. Bilmiyorum.
Dur. Şurada bir tane daha vardı sanki. Yokmuş.
Benle aynı yerde ölmedi.
Almışım. Almışım.
Benim öldüğüm yerleri dolaş şu an.
Kaç kaldı?
Bilmiyorum. 4 olabilir.
4 mü 3 mü öyle bir şey.
Benim öldüğüm yerlere bak sen.
Tamam şu an raflara bakıyorum.
Tamam.
Orada, senin öldüğün yerde var bir tane.
Bence daha çok vardır.
Tamam en az bir tane gördüm demek yani.
Ya bence evet.
Senin olduğun yere gidince canım...
Ay, yine geliyor. Hayır.
Geliyor. Geliyor kaçıyorum.
Geliyor. Valla. Öf ya. Ya yine geldi.
Ne yapacağım ki ama ben ne yapacağım ki?
Bir şey yapamazsın orada.
Yani.
Şey en çok yapabileceğin şey koşarak o yangın söndürme tuşuna basmak, o da zor. Hadi hızlı başlayalım.
Yangın söndürme tuşu ne işe yarıyor ki? <laughs> Of ya.
Onu oraya çekiyor. Ses çıkarıyor ya. Feneri aldım.
Başlattın mı? Ben bu sağdan başlayayım.
Hani ama geliyor şu an buraya.
31.
Her rafa dikkatlice. 30,
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Heh.
29, 28, 27, 26.
Tamam. Buralarda var şimdi alacağım. El feneri alayım mı senin için? Öldüm.
Bende var. 25.
Devam edeceğim mi öleceğim mi?
Edeyim 24, 23.
Benim orada çok var daha hiç alamadım.
Gideceğim. 22, 21. Bir daha bakayım geldiğim yere. 19 orada. 18, 19. Burada yok mu, ciddi misin?
Yani orada vardı benim zamanımda.
Hı.
19'dayız. Direkt yüzüme gel. Ha. Burada yok galiba. Var. 18. 18, 18, 18. 17.
Ne oluyor? Yaratık mı ölüyor?
Hayır, disk sesi geldi şu an. Disk takma sesi geldi.
Dur dur dur.
Lütfen.
Huhuhu.
<laughs> Lütfen. Şu an bilgisayara gidip basmam mı gerekiyor?
Dur derken yaratığa diyorum sana. Sanki yaratık bilgisayarı koruyor gibi ya. Ya da bizi devre atıyor işte.
Yaratık git lan. Dönme sağa.
Ne olmuş?
Bastım bir daha. Bir şey oluyor. Uzun sürdü.
Bekle.
Aa.
Aha. Gir oradan.
Gireceğim mi? Girdim şu an.
İşte bu.
Işınladı.
İşte bu.
O nasıl bir bölümdü? Vay.
Aha.
Neyim var benim? Akıl sağlığım bitecek, bir tane badem suyum var sadece.
Tamam ölürsün burada da öyle sonra.
Aynen. Evet arkadaşlar, bölüm buraya kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı ve Atanın kanalına abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara da sağ üstten ulaşabilirsiniz oynatma listesine.
<chuckles>
Önceki videolara, önceki Backrooms videolarına. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.